Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü sena, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun.
Amin.
Ya Rabbi, senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik, senin verdiğin rızık ile iftarımızı açtık, oruçlarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerifimizi mübarek eyle.
Amin.
Ya Rabbi, aziz milletimizi, ülkemizi, Müslümanları ve bütün insanlığı her türlü tehlikelerden muhafaza eyle.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.